Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere. Buyurun Sayın Tutdere.
Sayın Başkan, altı Şubat depremlerinden sonra hükümet depremzedeler için kira desteği adı altında nakdi yardım yapılmasına karar verdi. Yapılacak nakdi yardım miktarını da ev sahipleri için beş bin T L, kiracılar için de üç bin T L olarak belirledi ve bu rakamları ödedi. Ancak aradan geçen sekiz aylık süre içerisinde özellikle AK Parti'nin kötü ekonomi politikaları nedeniyle yüksek enflasyon karşısında bu destekler kar gibi eridi ve yok oldu. Bu hükümetin meşhur simit hesabı üzerinden bu işe baktığımızda karar tarihinde bir kiracı aldığı üç bin T L destekle altı yüz simit alırken bugün bu sayı üç yüz otuz üçe düşmüş durumda. Buradan iktidar yetkililerine çağrı yapıyorum, onlara sesleniyorum. Sizin yapmış olduğunuz bu destek destek olmaktan çıktı. Bu destekleri artırın, vatandaşlarımızı mağdur etmeyin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.